Evet efendim, Maksat Muhabbet'le bir kez daha karşınızdayız ve gündemimiz bir kez daha Spor Toto.
Toto demişken Toto'nun Afrika şarkısını sever misin?
Ah be, sevmez miyiz eskilerden?
Ama ben Spor Toto'yu daha çok severim. Bir de böyle Afrika işte Mane, Salah falan değil mi? Yani neyse, evet, konuya geçelim.
<laughs> Evet hocam, konumuzu bence de çok fazla dağıtmayalım.
Trabzon Fener.
Tık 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 bam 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 gideceğiz. Yine her zaman olduğu gibi güzel karşılaşmalar var. Sadece Türkiye liglerinde değil, hemen hızlıca programa baktığımızda Bilyoner e, uygulamasında e, Trabzon Fener maçıyla başlayalım.
Üst biter.
Yani evet, ben de çok şey söyleyebilirim bu maçla ilgili ama Toto hocam bir sıfır iki, yani Toto biz oynamayalım öyle ya.
bir sıfır iki oyna. üç ihtimalli maç tam. bir sıfır iki oyna. Abi Spor Toto oynuyoruz. Sen oyna bak, ondan sonrası ben sana halledeceğim. Galatasaray Osmanlıspor bir hocam banko.
Banko Beşiktaş Kasımpaşa'ya bir.
Beşiktaş Kasımpaşa'ya da bir.
Başak
Başakşehir Karabük bir. Alanyaspor Bursaspor bilmiyorum. Wagner Love'ın durumuna bakar. Wagner Love Beşiktaş'a giderse ya da başka takıma giderse Alanyaspor'un
yani Wagner Love gitmese de şimdi Wagner Love oynamadığı zaman dokuz maçı sekizini kaybetmiş abi.
evet.
Yani hani e, Wagner Love'ın durumunu
E zaten adam geçen sezonun gol kralı olduğu için Alanyaspor kümede kalmayı başardı. Wagner Love yoksa sıfır iki.
ya evet, o ne yapacağız şimdi,
Bursaspor gol atmakta zorlanıyor. Musa Sow ilk hafta itibariyle bekleneni veremedi ama normal. Bir daha şimdi Körfez'den Türkiye'ye geldi.
ama çok erken kopardı ya Başakşehir.
Ya tabii bir de Bursaspor'un başka sıkıntıları da var. Şimdi Batajan'ın sakatlığı da etkili.
Abi sıfır iki Altancım sıfır iki bastım ya.
Bilemiyorum Altan.
Peki hocam Göztepe Kayseri.
Göztepe Kayseri.
Göztepe evet hakikaten güzel maç.
Çok güzel maç.
Yani bu sezona damga vuran iki takım, renk katan.
Sıfır.
Yapma be.
Beraberlik.
Gençler Birliği Konya diyelim.
Gençler Birliği toparlıyor hocam.
Yani toparlıyor.
Ümit Özat yönetiminde enteresan skorlara imza atıyorlar.
Ama yani
Ama Konyaspor da güçleniyor ya. Orkan Çınar'ın gelmesi olsun, yeni transferler olsun tabii.
yani on kişi kaldılar Trabzon maçında. Ona rağmen evet iyi oynayarak bir de beraberliği aldılar.
İyi oynadılar bir de. on kişi için gayet iyi oynadılar yani.
Yani e, zor maç bu ya.
O maç biliyorsun Burak Yılmaz'ın attığı goller var. Bir tanesi penaltı, bir tanesi böyle sekeni tamamladı. Kaleci hatasına boş kaleye de bir de böyle kaçırdıkları da var.
Evet. Aynen.
Ama Konyaspor çok erken on kişi kaldığı için de öyle oldu. Şimdi burada öyle olmayacak.
E abi buna girelim bence. Yani mesela yani Trabzon maçına öyle girmektense bence bu daha mantıklı zaten.
Gir oyna hocam ya. Tabii ya. Hayır, o maça kesin öyle oynayalım. Yeni Malatya Sivasspor sıfır.
Peki Malatya Sivas hocam.
Beraberlik kokan maç.
Malatya.
Hava çok soğuk. Malatya'da da Sivas'ta da donarız ya.
Evet abi dur, daha Robinho'nun gözler açılmadı ya.
İleri giden geri gelemez yazık oyuncuları. Geri giden ileri gelemez. Gerçekten çok soğuk.
Akhisar Antalya e, ligimizdeki son maçımız. Son durağımız Akhisar.
Ee, hocam Akhisar'ı çok iyi tanıyor Hamza Hamzaoğlu. Ne kadar güç kaybettiğini, nelerden kaybettiğini çok iyi biliyor.
sıfır iki mi diyorsun?
Antalyaspor'un artık maç kazanma zamanı geldi. Beşiktaş karşısında Eto'o olmasa da, Maicon olmasa da ilk kez böyle kolektif açıdan takım olarak bu kadar bütünlüklü oynadılar.
Okey.
Valencia Real Madrid.
Peki Valencia Real hocam.
Çok güzel maç.
İddia da üst biter. Valencia Real Madrid. Kaçarı yok.
Yani evet, iddia da üst biter. Ya bana
Toto'da iki oynayacağız mecburen. Barcelona'ya bir verelim.
şimdi burası böyle aslında yine favoriler favorilerin Napoli, Juventus, Chievo,
Sevilla Getafe oyna Sevilla'ya. Napoli Bologna Napoli. Juventus maalesef. Kardeşim Juventus'un puan kaybetmesini bekleye bekleye ağaç oldum ya.
Münih, Hoffenheim hocam. Aslında fena kupon olmadı ya.
Münih Hoffenheim Münih.
Ya acaba bir iki tane çifte şans eklesek mi bir iki tane?
Bayern Münih, Bayern Münih. Yok hocam bir değiştirmeyelim. Bu senin kararsızlığın bizi bitiriyor. Bir seferde oynayalım. Bak geçen on beşte on iki yaptık.
Basıyorum.
O senin kararsızlığın olmasa on üç olacaktı.
Basıyorum. Ali basıyorum.
Bas. Gitti.
Bastım.
Hadi hayırlısı lütfü. Mühim olan sizin kazanmanız, bizim değil. Oynayın, kazanın.
Aynen. Evet bakalım bu haftanın tahminlerini de bu şekilde yaptık. Güzel maçlar var. Ee, daha önceki haftalarda bizi dinleyip e, en azından dinlediğini umduğumuz ve sonuca ulaştığını düşündüğümüz arkadaşlarımız oldu. Ee, bizi de görmeyi ihmal etmeyin <laughs> kazanınca. Görüşmek üzere.
Kazanamayanlar ise bizle beraber Armut ve Pilav Partisi değil ama siz hep beraber böyle çay içmeye bekliyoruz.
Aynen.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.